Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün patlıcanla yapabileceğiniz en lezzetli ve sunumu en güzel yemeklerden birini paylaşacağım. Yapımı keyifli ve bir o kadar lezzetli bu patlıcan yemeği tarifi için buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Yemeğin kıymalı harcı için beş yüz gram az yağlı dana kıyması, iki adet robottan geçirilmiş ve suyu sıkılmış kapya biber, iki adet yine robottan geçirilmiş ve suyu alınmış yeşil biber, bir adet büyük boy rendelenmiş yine fazla suyu sıkılmış ama tamamen kuru hale getirilmemiş soğan rendesi, çeyrek demet maydanoz, iki diş rendelenmiş sarımsak. Sarımsakların hemen ardından bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı toz biber, biraz kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı yeni baharı da ilave ettikten sonra tüm malzemeleri güzelce yoğuruyorum. Sizler dilediğiniz miktarda dilediğiniz baharatı ilave edebilirsiniz. Kıymalı harcı toparladıktan sonra elimi biraz ıslatarak biraz da üzerine su serpiştirerek yumuşak dokuda bir harç elde ediyorum. Köfte kıvamında değil, biraz daha yumuşak kıvamda olması gerekiyor. Mutlaka buna özen gösterelim. Kıymalı harç artık hazır. Üzerini kapatıyorum ve patlıcanları hazır edene kadar kıymalı harcı buzdolabında muhafaza ediyorum. beş adet orta boy ve kalın patlıcanlar tercih ettim. Patlıcanları öncesinde yıkayıp kuruladım. Çünkü ben suda bekletmeyeceğim. Direkt işleme geçip patlıcanları pişirmeye başlayacağım. Sizler eğer tuzlu suda bekleyeceksiniz, yıkayıp kurulamanıza gerek yok. Öncelikle patlıcanların uç ve baş kısımlarını aldıktan sonra alacalı olacak şekilde soyuyorum. Sera patlıcanı olduğu için acı olmayacaktır. Sizler dilerseniz tuzlu suda bekletebilirsiniz. Alacalı şekilde soymuş olduğum patlıcanları ortadan ikiye bölüyorum ve videoda da gördüğünüz gibi sekiz eşit parçaya ayırıyorum. Kesim şeklini daha yakından ve rahat görebilmeniz için daha küçük bir soyma bıçağı kullanarak sizlere yakinen göstermek istedim. Uç ve baş kısımlarını düzelttim ve önce ikiye, sonra dörde, sonra altıya ve son olarak sekize böldükten sonra bu şekilde bütün patlıcanları hazır ettim.
Patlıcanların tamamını dilimledikten sonra şu an yan tarafta gördüğünüz gibi bütün patlıcanları kesmiş olduğum bölümlerden doldurmaya başlıyorum. Köfte şekline getiriyorum bütün kıymalı harcı ve böyle aralarına düzgünce yerleştiriyorum. Dilerseniz hiç özenmeden içine dolma doldurur gibi doldurup sıkıştırarak yanlarından taşmasını sağlayabilirsiniz. Fakat böyle daha kolay olduğunu düşünüyorum. Şimdi hızlıca sizlerle birlikte tüm patlıcanları hazır ediyorum. Patlıcanı doldurduktan sonra bakın videoda da gördüğünüz gibi sıkıştırarak yanlardan fazla olan kıymalı harcı bu şekilde alıp temizliyorum ve patlıcana güzel bir şekil vermiş oluyoruz ve içinde böylelikle doldurmuş oluyoruz. Evet, sizlerle bir ikinci patlıcanı daha doldurup hızlıca yemeğin artık pişirme aşamasına geçiyoruz. Yine aynı şekilde patlıcanın kesik olan bölümlerini doldurduktan sonra bakın bu şekilde elimde sıkıştırıyorum ve fazla olan dışa taşan kıymalı harcı temizledikten sonra artık bu patlıcanları arkalı önlü olacak şekilde mühürlemeye başlıyorum. Uygun bir tavanın içerisine dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum ve içine bir çay kaşığı tuz ilave ettikten sonra bu tuzu bir spatula yardımı ile yağın her yerine yayıyorum ve böylelikle sıçrama olasılığını minimuma indiriyorum. Tava iyice ısınıp yağ iyice kızdıktan sonra bakın bu çok önemli çünkü patlıcanları ve kıymalı harcı mühürleyeceğiz. Bütün patlıcanları önce bu şekilde sonra tam tersi istikamette iki tarafta da mühürledikten sonra artık tencereye yerleştirebiliriz. Evet, her iki yönünü de mühürledikten sonra hiç vakit kaybetmeden bir fırın kabına ya da fırına dayanıklı bir tencereye bütün patlıcanları yerleştirebiliriz. Evet, patlıcanları uygun bir fırın kabının içerisine yerleştirdim. Şimdi üzeri için çeri domates kullanacağım. Sizler dilerseniz biber de ilave edebilirsiniz. Çeri domatesleri dörde bölüyorum ve her bir patlıcanın üzerine yerleştiriyorum.
Fırını bu esnada iki yüz derece fanlı çalışır şekilde ısıtmaya başlıyorum ve hemen sizlerle birlikte sosunu hazırlıyorum. Sosu için iki dolu yemek kaşığı domates ve biber salçası karışımı, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı acı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı toz biberin hemen ardından üzerine sıcak su ilavesi yapıyorum. Tuz ve baharat oranını lütfen damak zevkinize göre ayarlayın. Patlıcanda hiçbir şekilde tuz olmadığı için ben sosuna da bir tatlı kaşığı tuz ilave etmeyi uygun gördüm. Evet, bir bardak kaynar su ile salçayı yeteri miktarda açtım. Şimdi içerisine yeteri miktarda sıvı yağ ve bir bardak daha kaynar su ilave ediyorum. Hazır olan sosu tüm patlıcanların üzerinde gezdiriyorum ve geri kalan bölümünü ısıya dayanıklı fırına uygun tencerenin içerisine boşaltıp üzerine sıkı sıkı kapattıktan sonra ısınmış olan fırına yemeği yolluyorum. Üzerine kapamak için ve kendi lezzetiyle suyuyla güzelce pişsin diye üzerine musluğun altında iyice ıslatmış olduğum ve buruşturmuş olduğum yağlı kağıdı yerleştiriyorum. Ve yemeği koruma altına aldıktan sonra üzerine sıkıca alüminyum folyo ile kapatıyorum. Direkt alüminyum folyoyu yemeğe temas ettirmiyorum. Evet, yemeği fırına yolluyorum ve otuz beş dakika boyunca bu şekilde üzeri örtülü pişirdikten sonra otuz beş dakikanın sonunda yağlı kağıt ve alüminyum folyoyu yemeğin üzerinden kaldırıyorum. Evet, yemeği on beş yirmi dakikada üzeri açık bir şekilde pişirip kızarttıktan sonra servis ediyorum. Lütfen yemeği pişirirken kontrol edelim. Tamamen piştiğinden emin olduktan sonra yemeğinizi servis edebilirsiniz. Vermiş olduğum pişme süresi patlıcanın cinsine göre ve köftenin pişme süresine göre değişebilir. Fırınınızın gücü de önemli bu konuda. O yüzden lütfen kontrol etmeyi ihmal etmeyin. Yemeği servis ederken bir miktar sosundan, bir miktar da kıyılmış maydanozdan ilave ettikten sonra sizlerle birlikte pişmişliğini kontrol ediyorum. Yemeğimizin köftesi de patlıcanı da gayet güzel bir şekilde pişmişti. Gerçekten kebap tadında bir yemek tarifi. Umarım sizler de bu tarifi benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.